Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. İyi geldik mi?
dört Haziran e, iki bin yirmi üç günlerden pazar. Öncelikle üç Haziran Dünya Bisiklet Günü kutlu olsun. Arkadaşlarım da geldi. Bugün e, Erkilet, Kemer, Daddağı, e, oradan Kızılırmak kenarında e, kahvaltı yapacağız. Arkadaşlarım da burada. Şimdi çıkıyoruz yola. Kahvaltılık bir şeyler alacağız.
Evet. Aç kurtlar iş başında. Çay molası.
Bugünkü rotamız şu karşıda gördüğünüz tepe. Güzel tırmanış var. Yanılmıyorsam yol da yeni yapıldı. Güzel tırmanış bizi bekliyor. Lastiklerin havalarını tamamladık.
Bence oran değil de abi. Şuranın eğimi daha güzel. Şuradan aşağı doğru şöyle.
Evet.
Geldiğimiz yöne doğru.
Ama sürekli öyle olacak.
Ha.
Biraz sonra fikrimi değiştirebilirim.
Abi bu bir dönelim mesajı değil, değil mi?
Yani ben sanki
Ee, ufaktan ufaktan ufaktan.
Ay. <laughs>
hafiften bir böyle hani bir oraya bakıp bir oraya bakınca sanki şurada daha iyi gibi.
Anladım. Sevgili bisiklet severler, tırmanmaya başladık. Savaş abi! Hmm.
Hıdrellez Tepesi'ne geldik. Şu an şehrin tepesindeyiz. Arkadaşlar nasıldı?
Vallahi
Rampa biraz zorladı ama
vallahi benim iyi.
Savaş abi iyi misin?
Yani çok iyiyim ama tabii rampa biraz zorladı ama gene kal.
yolun sonu görünüyor.
Evet. Savaş abi.
Merhaba. Buyurun benim.
Emre abi.
Merhaba beyefendi.
Savaş abi.
Buyurun benim.
Merhaba.
Merhaba.
Galiba yükseğe çıktık ya. Yani oksijen çarptı herhalde bize.
Evet, nasılsın demeyeceksin herhalde. <laughs> Onu sorma.
Ya Savaş abi merhaba.
<laughs> Merhaba merhaba. Sakın nasılsın de.
<laughs> Demeyeyim, tamam.
O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye.
Bir e, misafirimiz geliyor. Her turda Ayhan'a bir gönderme yapıyorum. Ayhan bak panellere bak. Güneş panelleri, senin evine de yapalım bunlardan. Ne dersin? Bir tanesi yeter galiba, değil mi? Bir inişe geçeceğiz. Yani tırmandıktan sonra bu inişler keyifli. Yine de dikkat etmemiz gerekiyor. Güneş gözlüğümü yine düşürdüm, kaybettim.
Rüzgar var yine. Anlaşıldığı gibi. Ama güzel bir yolculuk yapıyoruz. Bu yıl yaz gelmedi. Sanki gelmeyecek gibi. Harika bir manzara var. Savaş abi. Savaş abi ekmeği tırtıklamaya başladı.
Evet. Bal tutan parmağını yalar. Acıktım.
Sen tutma o zaman. O zaman sen tutma.
Balı ben tutmam. Yemliha mıydı bura? Sene de Yemliha.
Şu, abi şurayı şey yaparak kullanabilirsin şöyle. Şimdi
Irmak kenarında bir şeyler atıştırmaya başladık. Emre abi çok acıkmış bugün.
bir ben acıktım, siz acıkmadınız tabii.
Yok ben de acıkmadım falan diyor. <laughs> Yok ben de acıktım yani.
Ben acıktım.
Savaş abi
Manzara harika.
Ya şunu o zaman ee, Savaş abi o zaman şunu.
Sen sabah Yağarsa
Artık hazırlanıyoruz. Gökyüzü gıpgri oldu.
Sen ceketi giy abi sen. Var sanki ben onu bekliyorum seni.
Birazdan yola çıkıyoruz.
Yola çıkmadan ne yapacağız şeyleri?
alacağım.
Neye bakacağız işte?
Şimdi meşhur patlıcan diyarı Yemliha'ya gidiyoruz. Yöreyi anlatan e, patlıcanları göreceğiz şimdi. Yemliha'nın merkezinde. Patlıcanlar yanmış mı?
He?
Patlıcanlar yanmış mı gençler?
Biraz daha geleyim.
Yoksa şey mi?
Biraz daha geleyim de patlıcanla beraber al.
Onun görüntüsü öyle mi?
Pişmiş pişmiş.
Pişmiş mi? Yağmur geliyor. Şu an Yemliha'dan çıkacağız. Az bir şey kaldı. Güle güle Yemliha. Yağmur başladı. Çok güzel bir hava var ama yağmur biraz hızlanacak gibi görünüyor. Emre abi yağmurluğunu giyiniyor. Savaş abi durakta bekliyor. <laughs> Evet, bir tane köpeğimiz de oldu.
Şehir merkezine yirmi kilometre bir yolumuz kaldı. Buraya yağmur yağmamış. Yani bir kilometre gerimizde yağmur yağıyor ama burada yağmur yok. Kayseri'ye giriş yaptık. Kayseri'de yağmur yok. Yollar kuru. Evet. Savaş abinin sırtı
Ya.
yağmura nasıl kaldığımızı gösteriyor.
Ya hem. Evet ya. Çok fırtınalı anlar geçirdik. <laughs> Yağmura yakalandık. Şimşek çaktı. Islandık. Ama yığılmadık. Muhteşem bir yolculuk oldu. Yine her zamanki gibi. Teşekkür ediyorum. Yani. Ne diyeyim?
Emre abi senin de duygularını alalım.
Duygu kalmadı, yok. Yok. Bildiğin yok.
Nasıl? Ne?
Yağmurluk giy çıkar, çık giy çıkar.
Ne? Duygu mu dedi?
Öldüm.
Duygu mu dedi?
Evet.
Google'a bak ne?
Ama genel anlamda güzel bir turdu.
Evet.
Çıktığımda değdi.
Yağmuru gördüm.
Yorulduk, ıslandık, kuruduk, yedik, içtik.
Çamuru gördüm. Bataklığı gördüm.
Çok eğlendik.
Şimdi şöyle bir muhabbet oldu. Ee, ben video kaydını başlattım.
Ama harikaydı.
Ee, Savaş abi ve Emre abi <laughs> turla ilgili duygularını paylaştı.
İşin sonunda.
Ondan sonra Emre abi dedi ki dedi ki kapattın mı dedi. Evet dedim. Tüh ya dedi. Ne oldu abi dedim. Ee, hanıma selam söyleyecektim dedi. Şimdi tekrardan başlattım herhalde. Yine aklına bir şey geldi böyle. <coughs>
Yok madem söyledim gerçekleştireyim diye. Hani biraz e, ıslanmış olabilirim. Kötü kokuyor olabilirim. Çamur olabilir bisikletim. Ama mecbur işte. Hayat müşterek, o eve girmek lazım.
Salona
Hanıma selam. <laughs> Geliyorum. <laughs> Kamera arkasından gülen arkadaşlar var. <laughs> Oradan keyif alıyor ama eve girince kaçınılmaz son yaşayacak.
Yolda güzel anılar birikiyor. Benzin istasyonuna giriyorsun su içmek için, su almak için. Yani orada hemen
Abi yorulmuyor musunuz?
diyorlar. Ya da köyün birine gidiyorsun, bir çocuk görüyorsun
Abi yorulmuyor musunuz?
diyorlar. Yani keşke bisiklet kültürünü e, çocukluktan itibaren çocuklarımıza aşılayabilsek. Ben oğluma aşıladım bisiklet sevgisini. Bisiklet dolabına gidip baba hadi bisiklete gidelim diyebiliyor en azından. Kaskını gösteriyor. Yani trafikte saygı çok önemli. Bu kültürün de gelişmesi için ben elimden geleni yapıyorum. Bir kanal oluşturdum ve videolarımı paylaşmaya çalışıyorum. Herkese keyifli seyirler.